Yaklaşık son yirmi beş otuz yıldır her Amerikan başkanlık seçimlerinde herkes tarafından konuşulan ve beklenen genel af artık sonunda gerçekleşmiş oldu. on sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Biden hükümeti yani Beyaz Saray tarihi bir karar açıkladı. Yaklaşık beş yüz bin kaçak ve statüsüz göçmeni ilgilendiren genel af yolu yani Green Card ve vatandaşlığa giden yol açıklandı. İçişleri Bakanlığı'nca kabul edilecek bu başvurular sayesinde üç yıllık bir çalışma izni verilecek, üç yıl sonunda da Green Card'a başvurulabilecek. Bu tasarı kimleri kapsıyor? on yedi Haziran itibariyle on yıldır Amerika'da yaşayan, hiçbir suça bulaşmamış ve Amerikan vatandaşı ile evli olan herkes bu yeni kanun tasarısından faydalanabilecek. Ayrıca bu kişilerin yirmi bir yaş altı çocukları varsa bunlar da bu Green Card sürecinden faydalanabileceklerdir. Buna ek olarak Beyaz Saray DACA ve Dreamer statülerini ilgilendiren bir düzenlemeden de bahsetti. Eğer üniversite veya benzeri bir eğitim almışlarsa ve kendi alanlarında da Amerikalı bir şirketten iş teklifleri varsa onlara da Employment Vize yolu açıldı. Yani İçişleri Bakanlığı bu kişilere vize verileceğini duyurdu. Buradaki önemli gelişme aslında şu. Normalde sınırdan kaçak giriş yapmış kişiler Amerikan vatandaşları ile evlendiklerinde zaten Green Card alabiliyor. Fakat bu Green Card alabilmeleri için sürecin içerisinde yurt dışına çıkış yapmaları gerekiyordu. Ve bu yurt dışı çıkışlarında üç ila yirmi yıl bekleme süreleri vardı. Buna istisna eğer Amerika içerisinde zaruriyet söz konusu ise böyle bir af başvurusu yapılarak bu süreden mahrum olunabiliyordu. Fakat Biden hükümeti bu düzenlemede bu sürenin önüne şöyle geçmiş oldu. Amerika dışına çıkmaya gerek kalmaksızın Amerika içinde bu Green Card'ların alınabileceğini duyurdu. Dolayısıyla buradaki tarihi gelişme şu: Amerika dışına çıkmaya gerek kalınmaması. Normalde Amerika dışına çıkmanız gerekirken artık Amerika dışına çıkmadan bu Green Card'ı alabileceksiniz. Diğer önemli bir husus da on yıl Amerika'da yaşamış ve suça bulaşmamış olma şartı. Beyaz Saray bu kanun tasarısı kapsamında etkilenecek insanların beş yüz bin olduğunu duyurdu ve bu insanların ortalama Amerika'da yaşayış süreleri de yirmi üç yıl. Dolayısıyla aslında bu kanun on yedi Haziran itibariyle yıllardır, yani en az on yıldır Amerika'da yaşayan kişileri kapsıyor. Önümüzdeki günlerde daha fazla detaylar geldikçe sizlerle paylaşacağız.